Arkamda durmakta olan bu akıllı telefon Honor V Purse diye geçiyor ve dünyadaki gördüğüm en efektif kullanılan akıllı telefonlardan bir tanesi olmuş. Çünkü katlanabilir modellere baktığımızda farklı farklı modeller görüyoruz ama Huawei zamanında kullandığı dışa katlanan paneli Honor burada çok daha farklı kullanmış. Detaylarını göstereyim ama bu ve bunun gibi videolar için bu videoyu beğenip ve beni takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz bu akıllı telefon bir moda ikonu diyebileceğimiz bir cihaz aslında. Evet, dışa katlanan diğer modellerle oldukça benzer bir cihaz olsa da burada Honor farklı bir deneme yapmış arkadaşlar. Ve burada artık biraz daha işi modaya dökmüş. Zaten lansman sırasında da cihazı çanta olarak daha çok gösterdiler ve bunun bir konsept olduğunu da bizlere aktardılar. Enteresan bir deneyim. Tabii satışa ne zaman çıkar, fiyatı ne olur, ne biter hiç bilmiyorum. Ama bakın şöyle bir tasarımı var ve daha çok böyle kullanmaya uygun bir cihaz gibi gözüküyor. Tabii beni en çok düşündüren şey bu akıllı telefonun şarjı ne kadar gideceği oldu. Beni biraz merak ettirse de.